Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Talha. Bugün Big Smoke'da bir tane görev yapacağız. 10. bölümdeyiz. Hemen bir gidelim Big Smoke'a.
Evet arkadaşlar, ben de Enes Kaan
Arkadaşlar yorumlarda yok bana.
Aynen.
Peki oyun bilgisayarı kim açtı arabayı?
Oğlum torrentoyun.com lan.
Hemen lazım. He, ben bu arabayla takip etsem alırdım işte.
Lan. Evet arkadaşlar, Big Smoke'la gideceğiz.
Ya ben bunun arabasını
Ama şişko bir X.
Ben de.
Ben bu şişko bir X. Hiç koşamıyor, o yüzden onun yüzünden de doğal olarak.
GTA 4 oyna lan sen. Çok pis kalp.
Eğer orada bir de bulursa.
O oyunun sesini kıssana.
Zaten sıkıyor.
Bir de o.
Mal videoda çıkıyor işte ses. Videoda çıkıyor işte ses.
Evet arkadaşlar. Bunun kuzeni büyük ihtimalle.
Daha senin kanala ne oldu?
Benim ne? Benim davara gitti oğlum ya.
Sesim bile gelmiyor lan.
Mundar oldu oğlum. Evet arkadaşlar, şu şerefsizi bir öldürürsek.
Ama evet, çok fazla kaçıyor.
Hayvan gibi koşuyorlar ha, hiç de yorulmuyor.
Arkadaşlar benim de Dream League Score videom var. Onu da izlerseniz bu kanalda.
Şey vardı la, logo forma yapımı.
Logo ve evet, logo ve forma yapımını gösterdim orada.
He.
Mal diyor ki merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, evet, evet arkadaşlar.
Ya yalan söylüyorum.
Bugün sizlere Dream League Soccer logo yapımı
Tamam.
Git lan.
Evet
yapacağım.
Ben senin gibi mal gibi mi konuşuyorum?
arkadaşlar. Tam susun. Evet arkadaşlar, şimdi şu çete elemanını bir öldürelim.
Koş koş gerizekalı koş. Sen sanki oynamayı biliyorsun ya.
Tabii oğlum.
Kim ben mi?
Bu.
Bu da aynısını aldılar. Hepiniz de bir fark.
Of başla.
Üstüne atla.
Durun. Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Sıkılmıyor işte. Mal sık.
Selam bebek.
Geber.
Evet arkadaşlar, bu da bir daha.
Lan biri daha ateş ediyor bize.
Bu da burada biter.
Lan biri ateş ediyor oğlum.
Hangisini yapak lan? BS mi OG mi? OG.
OG.
Tamam.
OG yapak hadi.
Evet arkadaşlar.
Bunu Enes yapıyor.
Evet ya, şimdi benim de.
OG'ye gidiyoruz.
Enes yapıyor korkma.
Ben de gideyim.
Arkadaşlar biz
Ver lan.
Enes hayır sen
gidene kadar videoyu durdurak mı kanka?
Oğlum o zaman.
durdur, durduruluyor mu?
Ananı ne oluyor oğlum?
Anons.
Durdur, durdur, videoyu durdur.
Sıçtık. Ben o bölüm
Aa, geber.
amına koruma. Şerifler. Bu bölümü de ben
SOM yazdı.
Oğlum hadi hızlı ya.
yapıyorum lan.
Yok oğlum, bu bölüm bende.
Zaman geçiyor.